Özel Bursa Medikabil Hastanesi sağlık sektörüne dair çalışmalarını paylaştı. Medikabil Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ömer Faruk Bilgen, üç önemli kriter üzerinde hizmet verdiklerini anlattı.
Bir hastanede enfeksiyon oranının sıfır olması. Bu çok önemli. Biraz açabilirim biraz sonra bunları. Hastalarımızın tedavi olduktan sonra yeniden aynı şikayet ile müracaat oranlarının en aza indirilmesi. Üçüncü hedefimiz de hastalarımızın erken taburcu edilmeleri.
Öte yandan Bilgen eğitimin önemine değindi.
Eğitimli insan. Bu doktorundan tutun, hemşiresi, temizlik personelisi, birlikte çalıştığınız, size hizmet eden sekreterya, bunların hepsinin bu işle yoğunlaşmış bir şekilde bilgi, beceri ve uygulama kabiliyetine sahip olması lazım.
Aynı zamanda hedeflerin arasında önlenebilir tıbbi hataları en aza indirmek olduğunu söyledi.
yüz sekiz yatağımız var. yüz üçtü. Bu Covid döneminde yoğun bakımla ilgili biraz yatak artırımı yaptı bakanlık. Sonra alacağım dedi, onları da almadı. Bekliyoruz bakalım. Bizim normal ruhsatımızda yüz üç, sonradan yüz sekiz oldu. Ee, öyle bir halimiz var. Ee, otuz dört tane yoğun bakım yatağımız var. Yoğun bakım yatağı konusunda ülke genelinde yoğun bakım yatakları yeterli sayıda mevcut yani.